Tıp uzmanları Avrupa'da ve küresel olarak yayılan yeni bir koronavirüs varyantının yakında baskın hale gelebileceği konusunda uyarıda bulunuyor. Covid'in alt varyantı XEC, daha önceki Omikron alt varyantlarının bir melezi olup şu anda Avrupa'da yayılıyor. Ancak uzmanlar XEC'nin mutasyonlarının bu sonbaharda daha kolay yayılmasına yol açabileceğini belirtiyor. Bununla birlikte Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi'nden bir sözcüye göre henüz halk sağlığı yetkilileri için endişe veya ilgi uyandıran bir varyant olma kriterlerini karşılamıyor. Sözcü bugüne kadar çok sınırlı sayıda XEC tespiti rapor edildi dedi. Bilim insanları XEC varyantını ilk olarak Haziran ayında Berlin'de tespit etti ve o zamandan bu yana en az 11 Avrupa ülkesinde ve dünya çapında 4 ülkede daha tespit edildi. XEC şu ana kadar Slovenya, Belçika, Almanya ve Hollanda'da görülen tüm örneklerin en az %1'ini oluşturuyor. İngiltere, Danimarka, Fransa, İrlanda, İsveç, İtalya ve İspanya'da da tespit edildi. Uzmanlar mevcut COVID-19 aşılarının XEC varyantına karşı etkili olması gerektiğine inanıyor. Korumanın zamanla azalması nedeniyle kış sezonu öncesinde aşı olunması tavsiye ediliyor.